En büyük yalan “Seni seviyorum”. Kadın psikolojisi nasıl işler? Bu sorunun cevabını öğrenmek için şimdi 7 güçlü maddeye birlikte bakalım. Seni seviyorum kulağa büyülü gelir fakat kimi zaman aşk, kimi zaman alışkanlık, kimi zaman da ayrılık korkusunun refleks ifadesidir. Kadın çoğu zaman önce hisseder, sonra açıklar. Seni seviyorum bu yüzden tanım değil, duygunun anlık ve geçici işaretidir. Aşırı hızlı ilgi, erken vaatler ve sınırsız sözler, love bombing, aşk değil kontrol stratejisidir. Vaat boldur, tutarlılık asla yoktur. Gerçek sevgi yalnız sözde değil, randevuya sadakat, zor günde omuz, düzenli emek ve görünür yatırımda kendini apaçık şekilde gösterir. Kadınlarda gerçek çekim, sakin varlık, sessiz özgüven ve ölçülü mesafeden doğar. Para ve gösteriş yalnızca kısa ömürlü parıltıdır. Yakınlık isteyip hemen ardından geri çekilmek mümkündür. Bu çelişki sevgisizlik değil, bağlanma örüntülerinin oluşturduğu dalgalanmadır. Seni seviyorumun gerçekliği ancak somut planlarla ispatlanır. Tarih, sorumluluk ve emek yoksa sözler romantik sis gibi dağılır. En büyük yalan seni seviyorumu 7 maddeyle inceledik. Sizce bu söz gerçekten aşkı mı anlatır, yoksa çoğu zaman farklı niyetleri mi gizler? Çapkın Damat, aşk, flört ve aldatmanın sırlarını ifşa ediyoruz. Hemen şimdi abone ol. Bu maceraya sen de katıl. Yorumlarda sesinizi duyurun, biz buradayız. Beğen tuşuna tıklayarak desteğinizi gösterin ve bu yolculuğa katılın.
Gerçekleri konuşmak cesaret ister. Biz konuşuyoruz. İlişkiler, oyunlar ve gerçekler.